Hepinize selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim. Hayırlı haftalar diliyorum hepinize. Babalar şimdi 3, 5, 10, 15, 20 tane sorular var. Hepsini aklımda tutamıyorum. Keşke böyle bir kağıt olsa hepsini yazsaydım da. Neyse, bizim videolar bir anlık oluyor zaten. Anlık. Hemen devam edeyim. Şimdi abi demişsiniz ki ben bir yer yaptıracağım misal hani atıyorum. Buraya işte şu kadar para harcayacağım. Bu parayı harcadıktan sonra işte bu parayı ne kadar zaman sonra çıkarırım. Yani şimdi adam bana bir proje atmış abi. Attığı proje 13-14 milyonluk bir çiftlik yani, uzunlaması bilmem neyi işte 50 santim şunu, şu kadar betonu, hele bilmem kaç metreküp şunu. Abi aklım duruyor ya. Sen 13 milyona tamam abi diyorum, ben kaç tane hayvanla başlayacaksın? 50 tane la. Sen 13 milyona 400-450 başlık bir yer yaptıracaksın. 50 tane hayvanla başlayacaksın. Yani kurban olduğum abim. Yani kurban olduğum, yapmayın etmeyin yani. 13 milyon paranızı gidin hayvanınızı alın ya, hayvanınızı alın. Hayvan alın ki para kazanın. Yani size yer para mı kazandıracak? Yarın ondan sonra yaptığınız son sistem tesiste battığınız zaman komple hepsi gidecek. Yani bu işler böyle. Yani batma da var, kar da var, zarar da var. Tamam, bu iş böyle hep böyle kar edeceğim. Kağıt üstündeki gibi olan bir muhabbet. Hele de hayvancılık bu noktada tamamen ayrı bir dünya. Yani sen hayvancılığı yapıyorsan her şeyin riskini alacaksın bir başta. Yani bu böyle bir sistem. Yani abi sen o işte ciddi manada para kazanamazsın. Yani senin eski sistem bir yerin vardır, onu yenilersin, üstüne bir şeyler koyarsın. Yani sen gidip de 50 tane hayvanı 400 başlık yere bağladıktan sonra sen yani boşa uğraşıyorsun. Senin buradaki maksat 50 başlık yere 150 hayvanı bir sığdır da bir ondan sonrasını yapa yapa devamını getir diye düşünüyorum. O yüzden dolayı arkadaşlar yani yer size bir şey kazandırmayacak. Eski de olsa, yeriniz eski de olsa, yani kötü de olsa bir şekilde siz bunu paraya çevirme, para kazanma açısından bir şeyler yapmanız lazım. Yani tutup da ben işte bir yer yaptırayım, yer yaptırdıktan sonra o içine işte şunu yapayım, bunu yapayım. Yani hayaller hep her zaman güzel. Hayallerimiz hep yüksek. Bu güzel bir şey yani. Hayallerimizin yüksek olması güzel bir şey ama ciddi manada sen bir para kazanma, bir bunu canla başla yapayım. Yani lüksü bir geçin arkadaşlar. Bizim işimiz lüks gösteriş değil yani. Ben ona gösteriş yapayım. O işte o beni beğensin. İşte şu şunu dedi, ben bunu yapayım. Ben bunu. Ha, bizim işimiz o değil. Yani bizim bir amacımız var. Biz işte dana mı yapıyoruz? Benim bu etten en maksimum seviyede parayı nasıl kazanırım? Gebe düve yapıyorum. Nasıl bu işi götürebilirim? Ya da işte ben küçük buzağı aldım, büyüteceğim, dana yapacağım, onu satacağım. Ya bu sektörde parça parça bir sürü iş var. Hangisini yani böyle önceden şeyler vardı ya, işte hangisinin Pokemon'u vardı, o onu seçiyordu ya. Siz de bu işte kendi kafanıza, kendi kabiliyetinize, kendi iş şeyinize bakarak bir dalı seçip o dalda devam edin. Yani sen bunu Ahmet dana yapıyor diye sen de dana yapmak zorunda değilsin ki kardeşim ya da işte başka sütçülük yapıyor diye de sen sütçülük yapmak zorunda değilsin. Biliyorum, yapmak isteyen bir sürü arkadaşım var, yazıyor. Bu işleri değerlendirme, bu işlerde para olduğunu bile. Artık ciddi manada para hayvancılıkta. Yani baktığın zaman bir hayvan 180 bin lira. Yani 180 milyar. Ben bir Broadway'e bakıyorum işte misal 100 lira. Doğru mu?
Bir hayvan 180 lira. Bugün 3 tane hayvan sattım size BMW alıyor. Ya iyidir kötüdür. Herkesin lüksü farklıdır. Herkesin parası kendine tatlıdır. Herkesin hayatı kendine güzeldir. Herkes rahat, güzel hayat yaşamak istiyor ama rahat olan şeylerin sonu da en fazla 3 ay, 5 ay, bir sene sonra oluyor. Yani kökten bir mal varlığınız yoksa. Yani ben kendi adıma bakıyorum. Ben çabalayarak bir yerlere geliyorsam benim gibi milyonlarca, milyarlarca insan olduğunu biliyorum. Onların da çabalaması gerektiklerini zaten kendileri biliyor. Paralarını hiç etmeyin yani. Bu paraları ciddi manada hiç etmeyin arkadaşlar. Senin neyine 10 milyonluk şey kredi çekeceksin, onu yapacaksın, evini satacaksın. Gideceksin mandıraya bağlayacaksın, mandıra da elinde şişecek. Abi size bina, bir Hababam sınıfının bir şeyi vardı, <laughs> bir repliği vardı hani işte dört tarafı işte duvarlarla çevrili değil okul falan bir muhabbeti vardı ya, aynı öyle öyle düşünelim. Yani biz burada en zor şartlarda ne kadar böyle verimli hayvan yetiştiririz, en zor şartlarda ne kadar çok para kazanırız. Bizim için sıcak para kazanmak önemli arkadaşlar. Sıcak para kazanmak cidden artık çok zor. Şimdi arkadaşlar bazı şeye de değineceğim. Yani bazı arkadaşlar bana tutuyor, yorum yapıyor. Yani onlara cidden üzülüyorum. Yani elimden başka hiçbir şey gelmiyor. Yani ben onlarla tartışmam, kızmam. Yani iyidir, kötüdür bir yorum yapıyorlar ama yani kötü yorum yapanlara da şunu söylemek istiyorum. Yani kardeşlerim bu iş cidden hani dışarıda görüldüğü gibi, siz yapıyor musunuz, yapmıyorsunuz bilmem. Dışarıdan göründüğü gibi kolay bir iş değil. Kolay bir sektör değil. Yani bu işin zorluklarını ben size anlatıyorum. Ya da yaşadığım olumsuz olayları anlatıyorum. Olumlu olayları anlatıyorum. İşte şükrediyoruz, hamd ediyoruz. Biz burada yani para kazanma amacıyla soytarılık yapmıyoruz. Yani kimsenin böyle işte bana gülsün, bana eğlensin gibisinden bizim bir amacımız yok. Benim burada tek amacım benim gibi olan kardeşlerime, benim gibi olan abilerime, işte kimse onlara faydalı bir şeyler hani söyleyebilmek. Abi ben bu işi yaptım düve. İşte düveden ben şu kadar para kazandım abi. Kısır hayvan aldım. Bu kısır hayvanı işte 5 ay baktım, şu kadar yem yedirdim de şu fiyata sattım abi. Yani deyip sana böyle bir şey değil yani gaz vermek ya da işte kötü manada değil. Senin iyiliğine ya da toplumumuzun iyiliğine, yani memleketime faydalı videolar çekmeye çalışıyorum. Yani tutup da biz kolpadan bu bir şeyler yapmaya çalışmıyoruz abi. Biz neyse onu söylüyoruz abi. Bu sene patates para etmemiş. Ben onu söylediğim zaman neden yani hep ağlıyor oluyorum? Yani sonuçta bir şey para etmemiş yani. Ben bunu üretmişim ve para etmemiş. Ama sen pahalıya yiyorsun. Orantısızlık var. Ben pancarımı ucuza satmışım abi. Şeker oranı yüksek pancarı ben ucuza satmışım. Sen onu sofrana getirdiğin zaman çok fazla fiyattan yemişsin. Hani bu beni etkilemiyor abi. Beni etkilemez yani. Ben hamdolsun bir şekilde kendi çarkımızı, ama sen işte ya da başka insanlar asgari ücretle geçinirken o şekeri benim verdiğim paranın 10 misline yediği zaman benim zoruma gidiyor. Abi Ben ülkeme, milletime faydalı, yararlı bir şeyler yapmak istiyorum. O yüzden biz hani kendi hayatımızdan vazgeçtik. Ben çok rahat yaşayabilirdim bir hastanede oturup masa başında işte tık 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 iki gelene gidene bir şeyler yazıp tamam saatimi bilip yemeğime çıkıp sigara kafama göre rahat. Bir de Mercedes alırdım, gider gelirdim. Doğru mu? Kendi şeyime bakardım, gelirdim burada da tarlama ekin arpa ekerdim, yoluma bakardım. Yani arkadaşlar mesele o değil. Mesele rahat yaşamaksa ben bu işe kabul etmiyorum yani. Rahat yaşam diye bir şey yok. İlla ki bir yerde bir sıkıntı çıkacak. Bizim buradaki amacımız bir şeyleri üretip ürettiğimiz mahsulü insanların daha kolay bir şekilde erişmesi, daha daha güzel ürünleri yemesi. Üretilen ürünlerin en güzelleri yurt dışına gidiyor. En kötüleri Türkiye'ye geliyor. Yani böyle bir sistem var. Abi maalesef ki yani kasiyerlik yapamayacak, paranın hesabını tutamayacak insanların elinde para var. Para cimrinin elinde. Yani öyle bir sistemin içerisindeyiz. Ama biz mücadeleye devam ediyoruz. Niye? Ya ben niye her gün sürekli bir hayvan, hayvan demek sıkıntı demek. Yani biz niye bu sıkıntılarla uğraşıyoruz? Ya işte ben yarın arkama döndüğüm zaman, baktığım zaman ya ben bunları başarabilmişim. Hamdolsun Mevlam önümüzü açmış, yardım etmiş. Ya bir şeyler yapmışız. Bu kadar para batırmışız, bu kadar da çıkmışız. Şu kadar insana faydamız dokunmuş. Bu kadar insan bizim fikirlerimizle, bizim işte yaşadığımız tecrübelere dayanarak para yemiş ya da yaptığımız işlere bakarak zarardan dönmüş gibi olaylar için biz hani bu videoları çekiyoruz. Benim buradan bir para şeyim yok yani arkadaşlar, yanlış anlamayın. Yani kötü yorumlarınıza ben hani tutup cevap bile, yani iyi cevap yazıyorum. Yani tutup da sizi şey bile yapmıyorum. Hani rencide bile etmiyorum ya da başka bir şey bile demiyorum. Çünkü kırlangıcın zararını Yemenli'ye sor demişler. Yani beni çiftçilik ve hayvancılık yapan arkadaşlarım, kardeşlerim, abilerim anlar. Şimdi bir de şu diğer soruyu sorunuz var. O geldi aklıma. Neyse bu konuyu kapatalım. Kafanızı ağrıtmayayım. Şimdi abi kısır hayvan alıp kısır hayvan aldıktan sonra belli bir süre baktıktan sonra kurbanda güzel bir ekmek yedirir arkadaşlar. Yani ama bu olayı uzun vade yaparsanız uzun vadede bir şey kazanmazsınız. Yani şu an ben gideyim bir kısır hayvan toplayayım. Bu kısır hayvana kurbana kadar bakayım da kurbanda satayım dediğiniz zaman cebinizden yer. Bırakın kurbandan 2 ay 3 ay öncesinden toplayın. Topladığınız hayvanları 3 ay bakın, satın. Yani kısa vadede 30'ar 20'şer yemeğe bakın, oradan götürün. Ama uzun vade kısır hayvana baktığın zaman bir şey kazandırmaz. Benim de aklımda var. Kurbandan 2-2,5 ay önce gidip toplayıp sağdan soldan 10'dur 20'dir neyse, Allah o zaman neyi nasip eder? Kafamızdaki düşüncelerin hangisini nasip eder bilemem. Mevlam kalbimize böyle koyup dua ettirdiği şeyi elbet nasip edecektir. Yani o yüzden dolayı hani bir şeyler için mücadeleye devam edelim de elimizden ne geliyorsa onu yapalım. Abi ama şu sıra, yani şu sıra senin topladığın hayvan ciddi manada sana eksi yazdırır. Ya da senin şu an aldığın hayvan ciddi manada eksi yazdırır. Çünkü hayvanlar pahalı.
Yem oranları yüksek, işte maliyetleri yüksek, şu yüksek, bu yüksek. Ya biraz daha bunu şimdi, ha şimdi almışsın 3 lira aşağıya, şimdi al 5 lira aşağıya, şimdi al. E abi 3 ay baktığın zaman zaten hayvan 15 lira yiyecek ya da ölecek ya da bir şey olacak. Gerek yok. 2 ay öncesinden aldığın zaman 5 lira pahalıya alırsın ama güzel para kazanırsın. Dana içinde sürekli bir dana topla abi, dana videosu diyorsunuz. O da yakında geliyor arkadaşlar. Allah nasip ederse yani şu pancarı falan bitirdik. Ya bir de ciddi manada bu sene cidden sıkıntılı bir seneydi kardeşlerim. Yani borç o kadar fazlaydı ki, yani borcu ödemekte o kadar zorlandım ki, yani belki bu sene ömrümden 2-3 şey gitti yani. Yani sene gitti. Ya onu yaptım, bunu yaptım, gece gittim, sağdan soldan inek aldım, başkasına sattım, işte o oldu, bu oldu, ticaret kovaladık da hamdolsun bir şekilde borcumuzu ödedik. Dediğim gibi bu senenin sonunda bir 500 daha var, onu kapattıktan sonra öbür seneye kadar bir borcum yok yani. O seneyi atlattıktan sonra inşallah devamı gelecek. Yeniden bir kredi çekeceğiz. Abi bu kredi işlemleriyle alakalı yani devletin bir şeyler yapması lazım. Hani bir de bu üniversiteli gençlere Halk Bankası şey veriyormuş. İlk adım kredisi gibi bir şeyler. Hani üniversiteli gençlere tam ilk adım kredisi veriyorsun da abi 1 milyon işte bilmem ne para veriyorsun da kurban oldum sen bu hayvancılık yapmak isteyen gençlere ya da bu tarımla uğraşmak isteyen gençlere niye para vermiyorsun abi? Ben inek almak istiyorum yani. Ben şu an gidip 150 milyara bir hayvan alacağım. Bana 85 lira 90 lira kredi çıkarıyorsun. Kredinin zaten 15'ini 20'sini işte sigortasıydı. Senin sigortandı. O şekilde düşürüyorsun. Üstüne benden para istiyorsun. Yani bunu yapmamız imkansız. Yani biraz önümüzü açsan da biz de gitsek şöyle 50 tane 60 tane bir hayvan alsak ya da güzel bir paralar versen de biz de risk alsak. Ama maalesef bu durumlar olanaksız arkadaşlar. Yani bu durumlar olmuyor. İnşallah 2025'te olur da yani bir yerden bir para gelir yani. Hani sıfır faizdir ya da işte çok sene ödemelidir. Önceden böyle şeyler vardı, artık onları da kaldırdılar. Allah'ım yardımcımız olsun. Şu an para kazanma noktasında hayvancılık cidden çok lüks olmaya başladı. Yani önceden 3 lira, 5 lira, 10 lirayken şimdi 150, 160, 170 o bantlarda oynuyor. Lüks işi oldu yani, parası olan yapıyor. Yani bu işler artık parası olan yapıyor. Allah yardımcımız olsun. Yani bankalarla bir yere kadar çeviriyoruz ama bilemiyorum, bir yerde patlayacağımı hissediyorum. Yani böyle giderse cidden bir yerde patlayacak ama durmak yok. Patlayana kadar devam abi. Ama patlarsa <laughs> Ankara'da takipçilerime kadar herkes duyar yani. Ne yapalım arkadaşlar? Mevlam hepimizin yardımcısı olsun. Öyle hem bir sohbet hem de güzel bir video çıkarayım dedim. Yani biraz da sitem edeyim dedim. Yani kötü yorum yapmayın abi. Ben size ne yapıyorum yani? Ben sizin faydanıza bir şeylerle uğraşıyorum ya. Ben buradan 1 lirasına da ihtiyacım yok. 50 kuruşuna da ihtiyacım yok. Benim tek amacım ülkeme, milletime, Böyle kendim gibi olan insanlara faydam olsun yani 2-3 bir şeyler anlatayım da hani bir şekilde yararımız dokunursa yararımız dokunsun, zarar edeceklerse zararlarından dönsünler diye uğraşıyoruz. Allah hepimizin yardımcısı olsun arkadaşlar. Bu işler böyle giderse zaten patlayacağımız 2 2 daha 4. Yani büyük üreticiler kalacak. Yani büyükler kalacak. Küçükleri zaten bitiriyorlar artık böyle yapa yapa. Küçük de kalmadı. Bilemiyorum, nesil çok kötüye gidiyor. Allah yardımcımız olsun. Değerli kardeşlerim, şimdi hayvanların saati geldi. Onları sağalım, işlerimizi halledelim. Ufak tefek onları bitirdikten sonra günümüzü kapatacağız. Allah'a emanet olun. Varlığınız daim olsun.